Herkese merhabalar. Falan filanlara hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bitkiler. Tabii ki dümdüz bitki nedirden ötesini konuşacağız. Her yerden öğrenemeyeceğiniz bilgiler, farklı konular hakkında farklı fikirler için kanalıma abone olabilirsiniz. Kahveleriniz hazır, bel yastıklarınız kabarıksa vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk olarak Türk Dil Kurumu'na göre bitki tanımına bakalım. Bulunduğu yere kök ve benzeri organlarıyla tutunan, çoğunlukla fotosentez sonucu yaşam için gerekli bileşenleri oluşturan, birçoğu spor veya tohum aracılığıyla döl vererek çoğalan bir veya çok yıllık otsu, odunsu canlıların genel adı. Peki bu canlıların görebildiğini, koklayabildiğini, duyabildiğini, hissedebildiğini ve hatta hatırlayabildiğini söylesem? İlk duyduğumuzda hadi canım dedirten bu bilgiler yıllardır test ediliyor. Gelin birlikte bakalım. Bitkiler görürler. Yanlarında olup olmadığınızı, gömleğinizin rengi kırmızı mı mavi mi, ışık sağdan mı geliyor soldan mı bilirler. Tabii sizin saçlarınızın sarı olduğunu, gözlüklü olduğunuzu görmek gibi bir insan duygusu değil bu. İnsan gözleri fotoreseptör adı verilen özel proteinlerle görme yetisini kazanır. Retinalarımızda bu reseptörlerden ışığın farklı renklerine tepki veren koni hücreleri bulunur. Böylelikle de renkleri ayırt ederiz. Aslında koni hücreleri kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere 3 çeşit olsa da ışık emilimi konusunda daha komplike mekanizmalar sayesinde daha tutarlı görürüz. Renk körlükleri de bu reseptörlerden biri bozulduğunda gerçekleşir. Kırmızı koni hücresi hasarlı bireyler kırmızı ışığı algılayamaz. Görmeyi genel olarak öğrendik. Peki bitkilerde bu nasıl işler? Işığın bitkilerin büyümesindeki payı Darwin tarafından da merak konusuydu. Bu yüzden bu konuda epey deneyler yaptı. İlk deneylerinden biri oğluyla yaptığı bitkilerin ışığın konumunu tespit edip o yöne eğilmesi üzerineydi. Kanarya otunu karanlıkta bekletip tek noktaya gaz lambası yakarak ışığın algılandığından emin oldular. Daha sonra bitkinin gözlerinin nerede olduğunu merak ettiler. 5 adet fideye ekranda özet şeklinde gördüğünüz deneyi uyguladılar. İlk fideye dokunmadılar. İkinci fidenin tepesini kestiler. Üçüncünün tepe kısmını ışık geçirmeyen bir başlıkla kapattılar. Dördüncünün tepe kısmını şeffaf başlıkla örttüler. Beşincinin ise orta kısmını ışık geçirmez bir başlıkla kapattılar. Sonuçları görselde görüyorsunuz. Böylelikle bitkilerin gözlerinin tepelerinde olduğunu kendilerince doğruladılar. Yıllar sonra çiftçiler sürekli büyüyen bir tütün türü keşfettiler. Ancak çiçek açmıyor, bu yüzden bir sonraki ekim zamanına tohum bırakmıyordu. İki bilim insanı bunun üzerine bir bölümünü öğleden sonra karanlık yere alarak gözlemeye başladılar. Bitki çiçeklendi. Böylelikle bitkilerin gördükleri ışık miktarını ölçebildikleri kanıtlandı. Bu bilgiler kullanılarak insanlar çiçeklerinin büyümelerini kontrol edebilmeyi başardı. Bilim insanları bu bilgiler üzerine renkleri araştırmaya başladı. Bitkiler farklı renk ışıklara farklı tepkiler verecek miydi? Bitkiler geceleri yalnızca kırmızı ışığa tepki verdiler. Hatta uzak ve yakın tutulmuş kırmızı ışıkta bile farklılıklar oldu. Peki kör bitki var mıdır?
Biliyoruz ki bitkiler ışığın engellenmediği yerlere ulaşmak çabalarıyla karanlıkta daha hızlı büyürler. Ancak kör bir bitki varsa yoğun ışıkta da büyümeye devam edebilir. Korneff öğrenmek için deneylerine başladı. Türkçe'de fare kulağı teresi olarak bilinen ekranda gördüğünüz Arabidopsis thaliana bitkisinin DNA'larında mutasyonlara sebep olan kimyasallar kullandı ve bitkilerin bir önceki versiyonlarından farklı şekilde ışık renklerine tepki verdiklerini gördü. Günümüzde Arabidopsis'in 11 farklı reseptörü olduğunu biliyoruz. Tabii ki bu görme duyuları insanlarınkiyle kıyaslandığında çok daha farklı. Işık onlar için bir besin olduğundan algılamak mecburiyetindeler. Yine de günlük düzenimizi sağlayan sirkadiyen ritmimizi belirleyen mavi ışığa tepkilerimiz benzer. Görme duyumuzda bu denli benzerlikler varsa koku almak konusunda da benziyor olabilir miyiz? Biliyoruz ki dünyada mis gibi kokan bitkiler var. Acaba onlar ve çevrelerindeki türdeşleri bundan haberdar mı? Araştırmalara göre bu sorunun cevabı evet. Çevrelerindekilerin budandıklarını, meyvelerinin olgunlaştıklarını algılayabilir veya domatesle buğdayın kokusunu ayırt edebilirler. İnsanlar burunlarından yüzlerce reseptörlerden ulaşan koku sinyallerinin beyne ulaşmasıyla kokuları alabilirler. Genellikle aldığımız kokular farklı kimyasalların birleşimidir ve bu yüzden hepimiz her kokuyu aynı tanımlayamayız. Tabii ki bitkilerde sinir sistemi olmadığı için geleneksel koklama tanımı onlara uymuyor. Ancak avokadonun olgun bir muzla aynı yere konulduğunda olgunlaşması, Çinlilerin kullandıkları tütsülerle meyvelerin olgunlaşması, Mısırlıların diğer incirleri olgunlaştırmak için yanına bir tane yarılmış incir koymaları yayılan bir maddenin kokusundan dolayı olabilir miydi? Tabii ki kimse bunu yıllarca bilinçli şekilde yapmadı. Ancak araştırmalar gösteriyor ki bu olaylarda yayılan ortak bir madde var. Etilen. Bu madde 20. yüzyılın başlarında turunçgil yetiştirilen kapalı alanlarda gaz sobaları yakılmasıyla keşfedildi. İlk başlarda çiftçiler sıcaklıktan dolayı meyvelerin olduğunu düşündü ancak başka ısıtıcılarla aynı sonucu alamadılar. ABD Tarım Bakanlığı'ndan bilim insanları gaz yağı dumanında etilen keşfetti. Örneklerden anlayabilirsiniz ki etilen meyvelerce de salınan bir madde. Görevi meyvelerin her bölgesinin ve yakınındaki meyvelerin eşit şekilde olgunlaşmasını sağlamak. Örnek verecek olursak ekranda gördüğünüz bitkinin adı küsküt. Küskütün yeşil yaprakları yok. Fotosentez yapamıyor. Bu durumda beslenemediği için ölmesi gerekirdi. Ancak o çevredeki bitkilere sarılarak onun besinini emerek besleniyor. Besinini emeceği bitkilerde de seçici. Penn Üniversitesi'nde çalışan De Moraes bu konuda deney yaptı. Küsküt bitkisini bir kutuya koydu. Başka bir kutuya domates koydu ve kutular arasına boru yerleştirerek bağlantıyı sağladı. Küsküt boruya doğru uzandı. Diyeceksiniz ki diğer bitkiye göre zaten uzuyordu, ne değişti? De Moraes bir sonraki adım olarak domates parfümü yaptı ve bu kokuyla küskütü kandırmayı başardı. Daha sonra da küskütün bulunduğu kutuya bağlantılı iki kutu koydu. Birine buğday, diğerine domates koydu ve küsküt yine domatese doğru eğildi.
Bu iletişim bitkilerin birbirlerini dış saldırılardan korumalarını da sağlıyor aslına bakarsanız. 1983 yılında konuşan ağaçlar fikri ana akımda ve bilim deneylerinde hızla yayıldı. Yaprakları zarar gören söğüt ağaçlarının kendilerinde olmamasına rağmen etrafındaki söğüt ağaçlarında tırtılların sindirmelerini zorlaştıran maddelere rastlandı. Sıkı denetimli deneylerle bu bilgiler denetlense de o dönem sonuçlar abartılı bulundu ve pek çok bilim insanı tarafından kabul görmedi. Yine de son onlu yıllarda bu iddialar doğrulandı. Yeni bir soru gelişti. Bitkiler bunu gerçekten iletişim kurmak için mi yapıyordu? Martin Hell ve ekibi bu konuda uzun süreli deneyler yaptılar. Deneyler sonucunda saldırıya uğramış yaprakların etraflarında yaprakların dirençlerinin arttığı doğrulandı. Yine de bitkilerin konuşarak iletişimini sağladığına ikna olmayan Hell bir dizi daha deney yaptı. Saldırıya uğrayan yaprağı plastik poşete sararak testler gerçekleştirdi. Poşete sarılıyken bitkinin etrafındaki hava temizdi. Poşet çıkarıldı, minik vantilatörlerle yukarıdaki yapraklara gazın salgılanması sağlandı. Üstteki yapraklar da aynı gazı üretmeye başladı. Gazın ulaşmadığı yapraklar temiz kalmaya devam etti. Komşu bitki de yanındaki bitkinin kokusundan etkilendi ve kendisini korumaya aldı. Bu durumun doğada 1 metreden yakın mesafede korunduğu düşünülüyor. Peki sinir reseptörleri olmadan koklayabilen bitkiler dokunulduğunda hissedebilirler mi? Evet, bitkiler doğrudan teması hissedebilir. Her ne kadar bunu keşfetmek rahatsız edici olsa da bitkiler rüzgarda salındıklarını, sıcağı, soğuğu bilirler. Bu bilme hali elektriksel iletilerle gerçekleşir. En iyi örnek Venüs sinek kapanı ve küstüm otu. Biliyorsunuz ki küstüm otu dokunulduğunda yapraklarını kapatır. Bir süre sonra yeniden açılır. Küstüm otu bunu hidrolik basınç yani su yardımıyla yapıyor. Hücrelerine su basıp boşaltarak duvarlarında basıncı kontrol edebiliyor ve kassız da olsa elektrik sinyalleri hücrelerine ulaştığında suyun hücrelerini terk etmesini sağlayarak hareket ediyor. Venüs sinek kapanı ise beslenmesini böcekler ve küçük hayvanlarla sağlıyor. Reseptörlerine değen her boyuttaki böceği de algılayamıyor. Deneylere göre bir hayvan Venüs kapanının yapraklarında bir reseptör dokunur. Ardından da 20 saniye içerisinde ikinci reseptöre dokunursa bitki onun yenebilecek boyutlarda olduğunu anlıyor ve kendisini kapatarak sindirmeye başlıyor. Bunların yanında biliyoruz ki ağaçların büyüklükleri çevresel faktörlere göre değişiyor. Dağ sırtlarında sert rüzgarlara maruz kalan ağaçlar daha sert kabuk geliştiriyor. Bu demek değil ki acıyı da hissedebilirler. Bu tür hisler özneldir. Bitkilerin kişisel tercihleri olmadığı için acı, ağrı veya duygu hissetmezler. Bunun kanıtı Bowles'un domatesi kızgın çelik parçayla yakması olabilir. Domatesin verdiği tek tepki diğer yapraklarına elektrik sinyalini yayarak tehlikeye karşı uyarması oldu. Tabii ki köklü organizmalar oldukları için kaçamazlar ama fiziksel uyaranlara karşı tepki verebildikleri çok açık. Bu dokunma hissi mekanoreseptörlerle sağlanıyor ve kulaklarımızdaki duyma reseptörleri de benzer. Dokunmayı algılayan bitkiler sesleri de algılayabilir mi? Gelin bir de buna bakalım.
İlk olarak biz nasıl duyarız bunu bir öğrenelim. Ses, basınç dalgaları dizisi olarak tanımlanabilir basitçe. Bu basınç iç kulağımızdaki dokunmaya duyarlı tüy hücrelerini harekete geçirir ve duyarız. Aynı sistem bitkilerde var mı sorusuna geldiğimizde maalesef ki bu sorunun araştırmaları çok az. Müzik ve bitkilerin gelişimi arasındaki bağlantılar amatör araştırmacılar tarafından daha çok araştırılmış. Aslında Darwin kendi çaldığı enstrümanlarla testler yaptı ve bitkilerin büyüdüğünü gözlemledi. Ama küstüm otunun yapraklarının kapanmadığını görünce deneyini aptalca olarak nitelendirdi. Darwin başarısız olunca yeni araştırmalarda fazla yapılmadı. Gary Schwartz ve Catherine Krett fiziksel ölümdeki sonraki varlığı araştırırken şifa enerjisi üzerinden de araştırmalar yaptılar. Müzik, gürültü ve şifa enerjisinin etkisini araştırırlarken insan yerine bitki denekler kullandılar ve yumuşak bir müziğin olduğu ortamda daha fazla çimlenme gözlemlediler. Tabi bu iddialar daha sonra laboratuvar ortamında doğrulanmadı. Bu iki bilim insanı atıf olarak Dorothy Retallack'ın Müzik Sesi ve Bitkiler kitabını kullandı. Retallack bir ev hanımıydı ve son çocuğunu da üniversitede mezun olduktan sonra üniversiteye başladı. Üniversitede müzikte uzmanlaşma kararı verdi. Zorunlu seçmelisi olan biyolojiye giriş dersinde öğretmeni ondan şaşırtıcı deney yapmasını istediğinde müzik tutkusunu biyolojiye yerleştirdi. Ona göre yüksek sesli rock müzik öğrenciler üzerinde antisosyal etkiler bırakıyordu ve aynı şeyin bitkilerde geçerli olduğunu test etmek istedi. Farklı bitkilere Bach, Schönberg, Jimi Hendrix, Led Zeppelin gibi farklı tarzlar dinletti. Hafif klasik müziklerde bitkilerin büyüdüğünü, Led Zeppelin gibi sanatçıların albümlerinde ise büyümelerinin durduğunu not etti. Hatta daha sonra Whole Lotta Love ve Machine Gun şarkılarının davulsuz halleriyle davullu hallerini dinletti ve davulsuz versiyonlarından daha hızlı geliştiklerini söyledi. Yazdığı kitap bilim dünyasında reddedildi ama popüler kültürde çok ses getirdi. Bilim dünyasında reddedilmesinin en büyük sebebi deneylerin bilimsel açıdan eksiklerle dolu olması elbette. Her deneyde az bitki çeşidi olması, deney sayısının istatistiksel veri çıkartamayacak kadar az olması, toprağın nemi gibi parametrelerin parmakla test edilmesi ve bunların başlıca örnekleri. Hem de daha önceye benzer deneyler kadife çiçekleriyle yapılmıştı ancak onlar yumuşak müziklere tepki vermemişlerdi. Kadife çiçekleri klasik müzik sevmiyordur belki de. Bilemeyiz. Şaka bir yana, daha sonraları Peter Scott, Mozart ve Meat Loaf şarkılarıyla deneylerle devam etti. İki şarkıda da sessiz ortama göre daha hızlı büyüyen bitkiler tespit etti. Bunun üzerine hoparlörden gelen sıcak havayı vantilatörlerle tohumlardan uzaklaştırdı. Sıcak havayı alamayan tohumlardan müziğe tepki alınmadı ve bitkilerin duyduğu iddiası çürümüş oldu. Aksi ispatlanmadığı sürece bitkiler sağır kabul ediliyor ve tuhaftır ki bitkilerde insanlarda sağırlığa neden olan bazı genler tespit edildi. 2000 yılında Arabidopsis thaliana bitkisinin DNA diziliminin haritası insanınkiyle karşılaştırıldı.
Ortak pek çok gen bulundu. Bu buluş 1,5 milyar yıllık ortak evrimsel ataya atfedilse de genlerin hastalıklara sebep olmasının mutasyonlara uğramalarıyla gerçekleştiğini unutmamak lazım. Genin bulunması onlarda da aynı özellik olacak anlamına gelseydi, BRCA geni bulunduğu için Arabidopsis'te göğüs bulunması gerekirdi. Hala net bilgiler tabii ki yok. Tel Aviv Üniversitesi'nde teorik biyoloji çalışmaları yapan Doktor Lila Hadani, doğadan seslerle deneylerin tekrarlanması gerektiğini düşünüyor. Çiçekler gerçekten arı vızıltılarına tepki veriyor olabilir. Tabii bunlar uzun süreli deneyler demek. Bitkiler duymaya ihtiyaç duyarlar mı gibi temel bir ideadan başlanıp kümülatif gidilmesi daha doğru olur gibi. Bu deneyler yapılmadığı ve yeni sonuç elde edilmediği takdirde bitkileri sağır varsaymaya devam edeceğiz. Sağır olsalar da konumlarını algılayabilmeleri şaşırtıcı. Fark ederseniz bitkiler hep gökyüzüne doğru büyüyorlar. Tohumlarını güneş ışığı görmeyen toprağa gömsek bile mutlaka yukarıyı bulabiliyorlar. Baş aşağı çevrilen bitkiler kendilerini kökleri aşağı, gövdeleri yukarı bakacak biçimde yeniden ayarlayabiliyorlar. 1758 yılında Henry Louis Duhamel du Monceau, bitkinin bunu yapabilmesinin yer çekimiyle ilgili olduğu iddiasını ortaya attı. Thomas Andrew Knight 50 yıl kadar sonra bu iddianın laboratuvar deneyleriyle desteklenmediğini söyledi ve kollarını sıvadı. Ekranda gördüğünüz deney sistemini yaptı. Arazisinin içinden geçen dere üzerine bir su çarkı kurdu ve çarka yerleştirdiği levhaya çeşitli pozisyonlarda fasulye fideleri yerleştirdi. Çarkı dakikada 150 dönüşle döndürdü. Köklerin tamamı çarkın dışına, filizler ise merkeze doğru büyüdü. Bu deneylerle fideleri üzerinde yer çekimini taklit eden bir kuvvet uygulamış oldu ve köklerin merkez kaç kuvveti yönünde büyüdüğünü kanıtladı. Bitkinin bu kuvveti nasıl algıladığı 18-19. Yüzyıllarda araştırıldı. Bunun deneyleri de yine Darwin ve oğlu tarafından yapıldı, kök uçlarıyla algıladığı tespit edildi. Şimdiye kadar dedik ki bitkiler görüyor, kokluyor, hissediyor. Peki bunları hatırlayabiliyorlar mı? Tabii ki bizim gibi anıları saklama alanları yok. Yaz aylarında gördükleri güneşi hayal edip iple çekmiyorlar. Ama bir önceki yaşadıklarını hatırladıklarını gösteren çalışmalar var. Mark Jeff'in normal şartlarda düz büyüyebilen ama sarılabilecekleri nesne olduğunda onlara sarılarak büyümelerini devam ettiren bezelye sülükleriyle yaptığı deney bunlardan biri. Jeff ilk olarak bir aydınlık ortamda bir de karanlık ortamda bitkiye dokunarak kıvrılması için ışığa ihtiyacı olduğunu kanıtladı. Karanlık ortamdayken kıvrılmayan bitki, ışıklı ortama alındığında tekrar dokunulmasına gerek kalmadan kıvrıldı. Bu kısmen bir bellek sayılabilir. Başka bir örnek olarak daha önce bahsettiğim Venüs kapanının 20 saniyelik kuralını verebiliriz. İlk reseptöre dokunulduğunda hafızasında tutuyor ve ikincisine dokunulduğunda kendisini kapatıyor.
Tabii ki bu çok kısa süreli bir bellek. Yine de uzun süreli gelişimi etkileyen bellekler olduğu yönünde de araştırmalar var. Bu belleklerin nesilden nesile aktarıldığı yönünde iddialar mevcut. Bunu aslında doğru kabul edebiliriz. Şu anki hiçbir bitki en ilkel halinde büyümesini sürdürmüyor. Zaten genetikle anıların aktarıldığı insanlarda da bilinen bir gerçek. Böylelikle etrafımızdaki bitkiler hakkında yapılmış pek çok deneyi öğrenmiş olduk. Tabii ki yeni deneylerle yeni bilgiler öğrenmeye devam edeceğiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanıtlanmamış iddialar gerçek olabilir mi? Deneyler yeterli mi? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.